Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden gelen yepyeni muhteşem bir eser sahnesi yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, yeni bölümümüzün mükemmel sahnesini sizlere takdim ediyoruz. Herkes yarını iple çekiyor. Çünkü bizleri muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgileri, fotoğrafları ve görüntüleri anında kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen görüntüler ve yeni bölümden olan kareler hepsi birbirinden muhteşem. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.